WhatsApp'tan seninle konuşuyor. Tinder'dan başkasıyla yazışıyor. Bumble'da birinin fotoğraflarına bakıyor. Instagram'da sürekli keşfetti orada burada. İlk görüşte aşk değil de ilk görüşte seks var artık. Salağın tekine, manyağın tekine, bir şerefsize, bir yalancıya, bir hastaya aşık olmuyor ki o zaten. Yani hani o yine gidiyor kendi gibi birine, aynasını bulmak zorunda. Arkadaşım onlar reklam aldığı için mükemmel gözükmek zorundalar. Anlatabiliyor muyum? Başkasının ahlakını gözetleyen insanlar kendi ahlaksızlığını örtmek için yaşarlar.
Herkese merhabalar. Aşkım Kapışmak'la yeni bir videoda yeniden birlikteyiz.
Hoş geldin.
Nasılsın?
İyiyim, teşekkür ederim. Sen?
Ben de çok iyiyim. Teşekkür ederim. Aşkım bugün biraz ilişkilerden konuşalım istiyorum. İkili ilişkilerden.
Hep biraz biraz.
Biraz biraz aynen. <laughs> Çünkü artık e, ilişkiler uzun sürmüyor baktığımız zaman.
Evet, evet.
Yani ikili ilişkiler sürmüyor, evlilikler uzun sürmüyor.
Hı hı,
Bazı şeyleri çok çabuk tüketiyoruz.
hı hı.
Bunun sebebi ne?
Yani e, bir kere e, ilişkilerde niçin karşı tarafla birliktesin? Nesne ilişkisi kuruyor artık insanlar. Yani ben özne oluyorum, sen nesne. Bu şu demek. Sen benim bir ihtiyacımı karşılıyorsun, ben senin bir ihtiyacını karşılıyorum. İnsanlarda yalnızlık, mutsuzluk, değersizlik arttıkça o yalnızlığını giderecek biriyle flörtleşiyor. Ya da işte e, cinsel ilişkiye girecek biriyle flörtleşiyor. Artık ihtiyaçlarımızın nesnesi olduk birbirimizin. O yüzden bağ kurmuyoruz kesinlikle. Yalnızlığım gidince unutabiliyorum seni. E bir de alternatif çok fazla. Yani elinde telefon, WhatsApp'tan seninle konuşuyor. Tinder'dan başkasıyla yazışıyor. Bumble'da birinin fotoğraflarına bakıyor. Instagram'da sürekli keşfetti orada burada. E, bu kadar alternatifin olduğu yerde e, sen ben görüşemem dediğine diğerine gidiyor. O müsait değilse diğerine gidiyor. Sürekli bir alternatif var. Yani bu kadar yu- çokluğun içinde de bir kişinin kalkıp sağlıklı birini arıyorum bulamadım demesi ne kadar sağlıklı? Yani burada çözülmesi gereken şey ben niye bu kadar çok kişiyle flört ediyorum ya buna niye ihtiyaç duyuyorum? E, flört sağlıklı bir şey ama duygusal ihtiyaç mı? Oradaki alttaki ihtiyaca bakmak lazım. Yani e, çünkü şu- eğer şuna dönüyorsa onunla görüştüm olmadı, bununla date yaptım olmadı, bununla konuştum, sinirlerim bozuk, mutsuzum diyorsa burada bir sıkıntı var. Ama sen bunu eğlenceli öyle kafana göre yapıyorsan okey, yani mutsuzluk orada çok önemli değil. Daha sosyalleşmek için yapıyorsun. Ee, şimdi aşk mı sevgi mi? Onu konuşmak lazım.
Evet.
Yani hani
Bir de hangisi olması lazım?
ya- yani olması lazımlar da çok yani tutmuyor açıkçası bu süreçte ama şunu söyleyebilirim, hani ilk görüşte aşk değil de ilk görüşte seks var artık.
Yani
Yani hani e, insanlar görsel olarak çok etkileniyorlar bir kadından bir erkekten.
bu aşk değil mi?
Bu aşk ol, bu bak beğeni başka bir şey.
Şimdi beğeni şu demek. Bir kadına bir erkeğe baktın, bir resme baktın, e, bir katedrale baktın, bir camiye baktın, bir doğaya baktın. Bütününü değil bir parçasını beğenirsin. Bir şey böyle parça parça. Şu gözü, saçı, ten rengi. Anlatabiliyor muyum? Şurası. O beğeniler çoğaldığında bu hayranlığa dönüşüyor. Anlatabiliyor muyum? Bütünüyle işte katedrale bak. Şu nehre bak ya falan dediğinde hayranlık artmaya başlıyor. Bu ne demek? Onu yücelttin, sen küçüldün orada. Aşkta da böyle bir şeye ihtiyaç var. Yani o küçük küçük beğeniler büyük hayranlığa dönüştüğünde sen yok oluyorsun, o var olmaya başlıyor. Artık sürekli beyin onu görmek istiyor. Şimdi bu çağda bu cinselliğe döndü Beste. Yani onun görüyor bedenini ve onun bedeniyle e, bedenine hayranlığı artıyor. E, ama onun işte iç dünyası, psikoloji, ruh hali, işte ne bileyim zekası, karakteri, duyguları değil. O yüzden de genelde bir araya hızlı gelip hızlı ayrılıyorlar. Hızlı gelip hızlı ayrılıyorlar. Hızlı gelip hızlı ayrılıyorlar. Birden fazla insanla cinsel ilişkiye girmeye başladığında insanların aşık olma yetenekleri biter. Yani bir insan sürekli her hafta onunla bununla sık sık cinsel ilişki yaşıyorsa beyin bir süre sonra aşık olmuyor. Aynen. Derin dip yalnızlık duygularına girmeye başlıyor. Bu sefer de en güzel kadın, en yakışıklı adam diye aramaya başlıyor, search ediyor beyin.
Aramaya başlıyoruz.
Mana gidiyor, duygu gitmeye başlıyor. Ee, kendini de onu aradığı için kendinin de dışını çok aşırı güzelleştirip yakıl, yakışıklı hale getirip içini ellememeye başlıyor. O kendi içinden bozulurken dış dünyada işte hızlı buluş, sevişeceğin tipler bulmaya başlıyorsun. Ee, ben zannetmiyorum artık eskisi gibi aşkların olacağını, o bize anlatılan gibi aşkların. Ama şuna inanıyorum. Yani kendini evet e, geliştiren, her anlamda geliştiren insanların güçlü sevgiyi yaşayabileceklerine inanıyorum. Çünkü bizim aşka değil güçlü sevgiye ihtiyacımız var. Güçlü sevginin içinde de istikrarlı sevgiye, sevmeye ve sevilmeye. Aşkta bir istikrar yok. Yani aşkın hormonal olarak da bir süreci var. Duygusal, psikolojik, bilişsel olarak da. Onlar geçecek. Şimdi çok aşık olacak insanlar. Evet, çünkü toplumlarda endişe, kaygı, bitmeyen belirsizlik, işte bu savaşlar, ekonomik krizler, eee, süreçler uzun sürdüğünde kişiler daha çok aşık olma ihtiyacı duyuyorlar. Çünkü yalnızlık, değersizlik, sevilmeme tek başına o kadar çok artıyor ki bu sefer arzu nesnesi aramaya başlıyor. Onu da söyleyeyim, eee, bulduklarınız aşk olmayacak, tutku olacak. Onları da ayırt edin. Eee, e şöyle, eee, Bir anda yükseliyorsanız, bir anda onu görmek, bir anda onunla sevişmek, ona hızlı temas etmek, dokunmak, e, bedensel bunu hissediyorsanız, bir anda bu geliyorsa, e, onu görmediğinizde çok kötü hissediyorsanız filan böyle, boşluğa düşüyorsanız, değersizliğe düşüyorsanız, orada aşktan öte bir şey var, tutku var.
Nasıl ayırt edeceğiz? Tutku.
Çünkü sağlıklı aşkta biraz yavaş yavaş ilerlemesi gerekiyor bunun. Yani baka baka, sohbet ede ede, göre göre, konuşa konuşa. Sabah yine e, yatakta tek başına uyanıyorsun. Sağa bakıyorsun yok. Soldaki bir boşluk. Kalkıp bu sefer ne yapıyorsun? iki üç saat o boşluk duygusuyla uğraşıyorsun. E, karakteri bozuk biriyle sürekli sohbet ediyorsun. Niye böyle yaptın, niye ettin diye gereksiz. Hayatını hiç tanımadığın bir insanla gereksiz sohbetlere giriyorsun. Sonra onu unutmak için bir hafta sonra başka bir gir. Ya bu her gece bir liman aramaya dönmeye başlıyor bu. Ondan sonra uyku problemleri, yalnızlık problemleri başlıyor ondan sonra.
Başlıyor.
<laughs> İlişki problemleri. Yapmayın arkadaş. Yani siz o kendinizi sevmek hep böyle klişe oldu. Çok espriye dökülüyor ama ya kendini değerli hissetme, sevme, kendine bakım verme olursa o zaten gidip salan tekine, manyağın tekine, bir şerefsize, bir yalancıya, bir hastaya aşık olmuyor ki o zaten. Yani hani o yine gidiyor kendi gibi birine, aynasını bulmak zorunda. Herkes aynasına aşık olur. Yani aynadakine aşık olur. O yüzden sen kendini değiştirince aynadaki de değişecek. Hiç merak etme.
Aynasına aşık olur derken yani bize aslında benzeyen insanlara mı aşık oluyoruz?
E tabii fiziki olarak değil ama ruhsal olarak öyle tabii.
Ruhsal olarak.
Yani örnek vereyim, iki türlü olur. Benim diyelim ki çok değersizlik duygum var. Ee, giderim kendini çok değerli gören, gören birine aşık olurum mesela. Para kaygım var. Giderim dipte para kaygıları olan birine. Ya tersini buluyorsun zıttını. O da ayna çünkü. O da senin bir parçan. Ya da dipte senin duygularını taşıyan, korkularını taşıyan kişilere tutuluyorsun. E dikkat et mesela senin anan babanla bozuksa aran büyük bir ihtimalle onun da anasıyla babasıyla bir şeyler var arasında. Yani hep böyle bir benzerlerimizi çektiğimiz için öyle kimse yani mesela sağlıklı bir insan gidip sağlıksız aşık olmuyor onun beyni.
Sağlıklı sağlıklıya aşık oluyor aslında.
Sağlıklı sağlıklıya aşık oluyor. Aynen öyle. O da sıkıcı geliyor dışarıdakilere tabii ki.
Aynen. <laughs>
<laughs> Hayatları çok böyle heyecanlı değilmiş gibi geliyor. Sıkıcı, rutin geliyor ama onlar mesela çok şey yapmaz. Yani birbirlerine alanlarını fazla tanırlar. Teklik alan- alanları yüksektir. Sevgilerini, aşklarını göstermekle uğraşmazlar birbirlerine mesela. Partneri yanında olmadığında oturup sürekli ağlayıp sızlanmaz, derde düşmez. O tek olmanın da keyfini çıkarabilir, yaşayabilir özellikle.
Çıkarır.
Her gün birlikte bir şey üretirler sağlıklı insanlar. Mesela sağlıklı bir erkek, sağlıklı bir kadına sevgili ya da evlendiğinde her gün yeni bir kadına aşık oluyor.
Kadın da her gün yeni bir adama aşık oluyor. Mesela bazen sohbet ediyoruz öyle insanlarla. Diyor ki yani her gün okuduğu bir şey anlatıyor. Çok şaşırtıyor beni. Kadın onun için diyor ki yani mesleği belli ama diyor her hafta yeni bir şey deniyor hayatıyla ilgili. Bir şey getiriyor önüme atıyor. Bak bunu öğrendim. Bunu... Yani o yeni şeyler dinç tutar ilişkiyi.
İlişki.
Yani aşkın uzun sürmesi her gün yeni bir şeyi bilmekle, yeni bir şey öğrenmekle olan bir şey. Eskiden mesela uzun evliliklere bak. Kahrı çok olanın evliliği uzun olurmuş. O da çok çocuk yapıyorlar, travmayı çocuklara attıkları için. O kahrı içe ala ala, yani toplum baskısı, el alem baskısı ya da araları çok iyi olanların ömrü uzun olurmuş. Onlar da ne evlat takar, ne torun takar, ne komşu takar. Bir yere geldi mi çok iyi anlaşırlar, yeni bir şeyler öğretirler birbirlerine. Tatlı tartışırlar, tatlı küskünlükleri var ama yani kötü duyguları yoktur onların. Sürekli yeni bir şey öğrenirler. Bizim böyle ilişkilere ihtiyacımız var.
Yani bir ilişkide aslında önce arkadaş olmak mı önemli aşkım?
Evet, çok önemli arkadaş olmak. Çok çok önemli. Arkadaş olamadığın yerde ya anası oluyorsun ya babası oluyorsun. Ya düşmanı oluyorsun ya bir şey oluyorsun.
Bu da sağlıksız bir şey. Onu anne baba gibi aslında çok fazla vermek.
Evet, çünkü çok sağlıksız. E, tabii tabii yani bizim toplumun ana problemi insanların birbirleriyle arkadaş olma yeteneklerinin az olması. Arkadaş gibi değiliz. Kimliğe ihtiyaç duyuyoruz. İş arkadaşı, mahalle arkadaşı, bilmem ne arkadaşı. Anlatabiliyor muyum? Kimliğe ihtiyaç yok ki arkadaşlık. Hiç tanımadığım biriyle de yani bir anda bir sohbet edip arkadaşlık geliştirebilirim. O arkadaşlık sağlıklıysa dostluğa dönüşüyor tabii. Ee, ama tabii ilişkilerde dostluk değil arkadaşlık kıymetli. Nedenini söyleyeyim size. İki sevgili dost olamaz. Bana anlatıyorlar bana. Biz dost gibiyiz. Hayır arkadaşım dost gibi olamazsın.
O da sağlıksız yani.
O da sağlıksız. Neden? Şimdi karı koca dost olabilir mi?
Olamaz.
İkisinin arasında sırlar var mıdır? Vardır.
Vardır.
İki arkadaş dost olabilir mi?
Olabilir.
İki arkadaş. Dost değil, arkadaş.
Olamaz.
Sırlarınız var bilmedikleriniz.
Var.
İki kardeş dost olabilir mi?
Olmaz.
Olmaz. Karı koca da olmaz.
Olmaz.
Evet. İki dostun arasında sır olur mu?
Olmaz.
Olmaz. Yani diyor ki karı koca, e, kardeşler, akrabalar dost olamazsınız. Çünkü dostlukta sır olmaz. Ama karı kocanın sırrı vardır. İki kardeşin de sırları vardır. İki arkadaşın da sırları vardır. Ama iki dostun sırrı olmaz. Senin sırrını taşıyabilecek kadar açık, özgüvenli kendimi geliştirmiş olmalıyım. Aşkta bu tutmuyor. Anlatabiliyor muyum? Her aşkın böyle sırları vardır. Kendine özeldir. İyi arkadaş olun. Dost olmanıza gerek yok aşkta özellikle. Yani o kadar şeye gerek yok. Yani arkadaşlık tatlıdır. Onu iyi geliştirin. Çünkü hep zinde tutar, dinç tutar.
Aldatmalar da buna mı bağlı aslında aşkım bir yerde? Yani çok fazla biz o e, arkadaşlık boyutunu aştığımız zaman ilişkilerimizde aldatmalar da aslında bundan mı kaynaklanıyor? Bunun sebebi ne?
Mesela Türkiye'de ilk çocuk doğduktan sonra çok olur. Mesela erkekler eşlerini anneleri gibi görürler. Anne olan eşini. Bir süre sonra onunla cinsel ilişkiye girmek istemez. Kadınlarda da keza oluyor. Hepsinde değil ama çoğunda. E bu sefer ne oluyor? Aldatmaya yönelmeye başlıyor. İstemiyor. Bunda sebebi şu, anasıyla babasıyla travması var işte. Çünkü gitti yine anasının babasının türevini buldu, onunla evlendi. O doğurduktan doğurduktan sonra ya da baba ya da anne olduktan sonra o artık onun zihninde kendi ebeveyni. İstemez. Aldatmak zorunda mı? Değil. Bazıları aldatmaz ama bu sefer de hastalanmaya başlar. İlişki hastalanmaya başlar.
Mutsuz olur.
Mutsuz olur yani hani daha çok çocuk yapıp o mutsuzlukları çocuklara vere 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 gör, görüntüde aile. E çocukları mahvettiniz. Yani hani aile olmak demek, kusura bakmayın yani bir çocuğun karnını doyurup e, üstünü başını giydirip okula göndermek demek değil ki.
Okutmak değil.
Bunu yapıyor herkes. Bu aile olma, anne babalık değil yani bu. E, aile olmak demek e, yetiştirebileceğin kadar değil, sevebileceğin kadar çocuğu dünyaya getirmektir.
Doğru.
Yani yoksa yetiştirirsin, iki önüne yemeği koy, herkes doyar yer. Kimse açlıktan ölmüyor, rahat olun yani.
Aynen öyle.
De en büyük derdiniz de açlık oluyor zaten, para oluyor. Sevgisizlikten ölür insanlar, açlıktan kimse ölmez. Ama sevmediğin insanlar hastalığına hastalığına ölüyorlar.
Çok doğru.
O yüzden gerçekten sevebileceğin kadar çocuk dünyaya getir. Bakabileceğin kadar değil yani. Malının ölçüsü değildir, gönlünün, aklının ölçüsüdür evlat.
Çok doğru. Seninle daha önce bir çektiğimiz videoda sen e, şunu söylemiştin. Aşık olmanız için ortamın stresli ve gergin olması gerekiyor diye.
Evet.
Bununla ilgili de aslında çok fazla yorum ve mesaj aldık. Biraz buna da hemen programın sonlarına doğru aslında değinmek istiyorum. Biraz tekrar açmak istiyorum.
E, tabii.
Çünkü çok fazla da soru gelmişti bu konuyla ilgili.
Yani rahat tuzağındayken aşık olamazsınız. Yani böyle mutluyken, her şey yolundayken aşk o gelmez. İhtiyacın yok. Kendinle mutlusun zaten. Aşkın oluşabilmesi için şartların genelde böyle bir gerginlik, endişe, korkunun olması lazım. Ee, o yüzden dikkat edin, filmlere bakın, roman okuyorsanız bakın. Hep böyle bir ters köşeyle başlar ilişkiler. Bir kavga, bir birbirini sevmeme, bir nefret. Hikaye böyle başlar.
Büyük aşklar nefretle başlar misal.
Böyle başlar tabii. Önce karşımdakinden gerileceğim, <clears throat> çekineceğim, korkacağım. O gerginlik böyle bende merak duygusunu arttırmak zorunda. Yani niye çekiniyorum? Bu kadına niye bu kadar rahatsız oldum? Ya da bu adam beni niye bu kadar rahatsız etti? O gerginlikten merakın artıyor. Bak o bir süre sürer. Merak sürekli işte ona bakmak, hani onunla ilgilenmek, sürekli bakıyorsun, ilgileniyorsun, stres altındasın filan. Karşı taraf, eee, eğer ona sohbet etmeye başladın, korkuyorsun, endişen var çünkü. Sohbet etmeye başladığında endişe, yani korku güvene dönüştüğünde aşık oluyorsun.
Ama korku devam ettiğinde unutuyorsun, bir daha görmek istemiyorsun. Bazen öyle oluyor. Çok etkilenirim, bir daha görmek istemezsin. Tanıdık mı? Tanıdıktır.
Tanıdık.
Ama bazen çok etkilendin, devam edersin filan. O artık güven gelir. Yani hareketleri, tavırları, buluşma, sohbetler filan. Orada önce bir korkması gerekiyor, endişe etmesi lazım. Ee, çünkü en temelde yüksek aşkın içinde de gerçekten büyük bir korku var. Yani o nefret de aşkın gizlenmiş halidir zaten. Bir insandan nefret ediyorsanız onun sizi sevmemesinden rahatsızsınız zaten. Yani hani orada gizlenmiş bir aşk var. Oraya bakmak lazım özellikle. Ee, şartların da oluşması böyle. O yüzden dedim bu dönemlerde artacak. O yüzden setlerde çok aşk hikayesi çıkar. Film setlerinde çok gergin ortamlar, stresli ortamları.
Olduğu için.
İş yerlerinde çok olur. Mevsimlerde, sonbaharda çok olur. İşte hava şartları, işte serotonin düşüyor, gece süresi uzuyor, sıcaklık düşüyor filan. Ya da hayatınıza bakın. Travmalardan sonra, büyük kayıplardan sonra, işte ayrılıklardan sonra o korkup endişe ettiğiniz anlarda daha çok aşık olursunuz. Kimse yazın aşık olmuyor besteciğim. Yaz aşkı diye bir şey yok.
Yaz aşkı
Aynen, yaz cinselliği diye bir şey var <laughs> aslında öyle gerçekten.
aslında.
Yaz aşkı diye bir şey yoktur. Çünkü zaten motivasyon yüksek, serotonin salgılıyorsun, e, güneş var. Sana düşen sadece eğlenmek. O yüzden yaz aşkı diye kandırırlar. Yaz filmleri, dizileri vardır. Kısa sürer.
Evet, aynen.
O da öyledir yani. Yaz cinselliği.
Peki mükemmel ilişki diye bir şey var mı?
Yok hayatım.
Yok. <chuckles>
Mükemmel ilişki diye bir şey yok. Yani e, bunu söyleyen de mükemmel değil. Bunu anlatan da mükemmel değil. Yazan da değil. Mükemmellik diye bir şey yok. Mükemmellik büyük bir narsizm sonuçta. Ama sen bugün Instagram'a girdiğinde bir sürü çifti mükemmel görebilirsin. Arkadaşım onlar reklam aldığı için mükemmel gözükmek zorundalar. Anlatabiliyor muyum? Onların ticari gelirleri, e, güzel kadın, yakışıklı adam, birbirleriyle ilişkisi iyi, partner olmak zorundalar. Zaten bunlar bir iki tane çocuk doğururlar. O çocuğu da böyle bir görselleştirirler, gösterişe sunarlar.
Gösterirler.
Birlikte bir aileyi paket satın alırsın sen. Sen artık mutsuz insanların, yalnız insanların, çocuk isteyip yapamayan insanların, koca isteyip işte kadın isteyip bulamayan insanların, evlenemeyen insanların arzu nesnesine dönüşürsün.
Aynen.
Onların vitrini olursun. Bu bazen sosyal medyada, bazen komşularda olur mesela. Yani mükemmel gözüken her şey büyük bir sahteliği gizler her zaman. Yani her zaman mükemmelliğin arkasında bir sahtelik arayacaksınız arkadaşlar. Hiçbir şey bu kadar iyi olamaz. Aynı şey gibi. Bütün dünyanın en büyük suçluları en efendi insanlar gibi gözükür, gözükenler genelde. Anlatabiliyor muyum? Yani ahlak bekçiliğini kim çok yapıyorsa ahlakı en çok o yerle bir ediyordur.
Şimdi sosyal medyayı izleyin. Birileri çıkıp sürekli ahlak bekçiliği yapıyor değil mi? Bağırıyor, çağırıyor bilmem ne. Onların hayatlarına bir gün bir bakacaksınız hepiniz. Şimdi birileri çıkıyor işte. Bu insanlar şöyle, bu insanlar böyle, bu insanlar şöyle, bu insanlar böyle. Bunlar bağırıp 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 duruyor. Niye bağırıyorlar biliyor musun? Her bağırdıkta popülerliği artıyor bunların. Her popülerliği arttığında kaşeleri elli bin lira, yüz bin lira oluyor bunların. <laughs> Aynen öyle. Tanı anlıyorsunuz kim dediğimi, kimleri dediğimi. Bunlar kaşları yükselmeye başlıyor. Oraya buraya üç yüze beş yüze gidiyor bunlar. Aynen. Ah bunların hayatına bir bakın bakalım arka planlarda ne çıkacak size. Ha? Başkasının ahlakını gözetleyen insanlar kendi ahlaksızlığını örtmek için yaşarlar. Kimse kusura bakmasın. Öyle bir insan gelmedi daha bu dünyaya.
Aşkım valla gene e, zamanın nasıl geçtiğini anlayamadığım, artık e, program demiyorum yani ben e, dediğim gibi seninle e, bir konuğa değil arkadaşıma geldim.
Ya cansın.
E, programı yani kaydı şu an durduruyorum ama biz devam edeceğiz konuşmaya.
<laughs> Aynen aynen öyle.
<laughs> Gitmiyorum gene. <laughs>
Cansın sen de aynı şekilde. Ben de sayende açılıyorum sohbet ederken.
E,
Konu nerelerden nerelere gidiyor geliyor.
teşekkür ederim. Gidiyor.
Bu iyi bir sohbetle olan bir şey.
Gerçekten öyle.
Ben teşekkür ederim.
Evet. Ee, yeniden görüşmek dileğiyle.
Seve seve.
Ben böyle her seferinde söylüyorum. Biz her seferinde tekrar bir buluşuyoruz yani.
<laughs> Aynen. Niyet ediyoruz biz evet kesinlikle.
Evet. <laughs> O halde yeniden görüşürüz.
Görüşürüz dostum. Seve seve.
Evet. E, yorumlarınızı bizlere ulaştırabilirsiniz yine videomuzun altına ve sosyal medya hesaplarımıza. Yeniden görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.